Recep. İyi misin ben Recep? Bir nefes alıyor var ya.
Şu anda
Dedim herhalde gidiyor bu.
safari yapıyoruz. Ormanda.
Yol gösteriyor kardeşim.
Beslendim galiba.
Şu anda Karaca'nın sesinden gidiyorum.
Evet.
Neyle?
Balta.
Baltayla.
Balta göstersin.
Şaka ne yola kadar ya. Keseceğim senin dua keseceğim. Şu anda.
Abi domuz çıkabilir çıkar be!
Sen tamam mı? Hazır vaziyetteyim zaten. Şu anda nelere tepesine az kaldı. Çok yoğun bir çaba atıyoruz. Her an domuz çıkabilir amca. Nereye gelecek? Evet. Yola çıktım ben ama herhalde böyle. Böyle gidiyoruz şu anda. Az kaldı. Evet. Şu anda yaban çakalları karşıda.
Ne o? Siz bakarsınız bir güzel, değil mi?
Var mı?
Var var var. Şu anda gidiyoruz. Şu gördüğün ve yaban hayvanları, yaban T V.
Şaka bu dağları ya.
Abi kaybolmayalım, yanlış gidiyoruz galiba.
Yok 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 yok. Siz beni takip edin. Ben buralarda hızlandım ya.
Domuz yok.
Domuzlar gibi sıcak yere. Gel.
Domuz varmış, domuz!
Domuz yok, domuz yok.
Gel lan bu. Gel. Gel artık domuz var burada.
Şimdi, kaçamış domuz gelmiş şimdi.
Evet, evet, evet. Şu anda karacalarımızın bulunduğu mağaraya geliyoruz. Biraz heyecanlı olacak ama. Umut!
Var mı?
Verme ya.
Kırmasaydın, tuvalet yapaydı bunu, sırcıyor.
Evet. Evet, şu anda ana caddeye çıktık amca.
Nere burası Hüseyin? Anlatsana ya!
Burası Boğa, Boğalar Tepesi amca. Boğalar Tepesi.
Ya çok yakın adam ya.
Evet. Evet.
Ne kadar önemli bir güzel göstereceksin bunu yani.
Şu anda tavşan çıkabilir amca.
Yakıt yapacaksın önce mi?
Evet. Yaban T V, Yaban T V.
Yaban geyiği.
Ee, şu anda az kaldı sınıra. Gidiyorum. Domuzların olduğu mevkiye geçeceğim inşallah. Biraz geç oldu ama. Çek çek çek. Çek şurası örümce merası. Bizim mera bu tarafta. Ee, ee, be.
Nereye burası Hüseyin alsana?
Burası Boğaz, Boğalar Cenneti amca. Ha, çok güzel bir hava var bugün. Hem hava elverişli. Domuz zamanı elverişli bir hava var bugün. Gel, gel. Ormanlar her tarafında. Çok yağsa daha iyi, değil mi Hüseyin abi? Kaya, kaya mı kaçırdı amca? Kaya bir anlamda sana yakacak.
Nereye burası Hüseyin alsana?
Nasıl örümce merası amca?
Ağacın dalında burada koymuyor. Kıza tahtayı kaysınız.
Ee,
Öyle böyle yönaysın yok yok ay.
evet, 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 evet. Şu an, şu an
Kocaman hiç durma. Ha.
Kaçkar, Kaçkar yaylaları, yaylasındayız amca. Kaçkar yaylasındayız amca. Kaçkar. Şu anda az kaldı ama.
Çok kar yağdı Hüseyin buraya.
Evet, evet. Şu anda hakikaten ilk defa İnşallah.
Biraz daha yağsa mübarek ya.
Buna, buna, buna da
Daha yok ya ya. Şükür ya, ne değil mi? Tabii ya.
gelecek, gelecek. Şu anda Top Ahmet vuruyor anda. Top Ahmet var ya.
He?
Domuzlar da bu tarafta ya.
Tavşanları vuruyor. Kim? Top Ahmet. Duymuyor musun?
Domuzlar hep bu tarafta. Domuzlar hep bu tarafta ormanda. Ağaç çok var burada. Burası büyük orman.